Kanka. Efendim bro. Geçen bir taksi çevirdim. Geçen bir taksi çevirdim. Ee, hala dönüyor kanka.
Dead. Dead.
Kanka bir bug oldum. Bir bug oldu Minecraft'ta. Ee, bug'a bak dedim. Neyse arkadaşlar, bu komedi videomuzu da izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ve e, bu videoyu şimdi yapmamın sebebi yani e, sizin izlediğiniz günden bir, bir önceki gün yapmamın sebebi, alın isterseniz bakın. Bugün cuma. Bunu yaptığım gün cumartesi. Ay tam tersi, bir dakika. Bugün perşembe. Ee, cuma video yok olursa eğlence videoları, cumartesi video yok olursa P V P. Yani şimdi bir tane de P V P çekebilirim belki. Üşenebilirim çünkü video çekmeye. Ee, sömestr tatilinde bol bol video gelecek çünkü. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. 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 Her neyse, hoşçakalın. Bu nasıl bitiriş videoyu? Bitiriş videoyu o da güzel anasını satayım.